Mesele çakal olmakta değil yiyen. Yani. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız. Güllerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugü valla hadi bu ciğerimiz enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugü valla hadi bu ciğerimiz enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız, hadi çöz bize bomba Tekine torba çeviririz sonra o işleri Üç 3 -5 bir şey yapa anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta Ada çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla ben çok severim 3 var beş var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapağı çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Nokman Tetik tetik tetik, tetik diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok hisler Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cıvara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin üstüne ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağrısı uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusma Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıgayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne Gülerde kartal gibiydi Kanatlarımdan vuruldum Murti... Adana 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 Merkez patlıyor herkes Şekeri atan kopmalı kaçız